Arkadaşlar merhaba, bugün Şişhane'deyiz. Az sonra Uygar Özesmi ile tanışacağız. Kendisi Türkiye'de sivil toplumun en önemli isimlerinden. Bize türetim ekonomisini ve sosyal girişimciliği anlatacak. Hazırsak başlayalım.
Bugünlerde sosyal girişimci diye tanımlıyorum kendimi. En çok odaklandığım konu good4trust.org. Yapmaya çalıştığımız şey makro ölçekte bir döngüsel ekonomi oluşturmak. Burada işletmeleri bir araya getiriyoruz ve onların birbirleriyle adil, ekolojik ve sosyal açıdan doğaya zarar vermeyen faydalı ilişkiler içerisinde var olacakları bir ekosistem yaratmaya çalışıyoruz. Topluma ve doğaya faydası olacak bir gelir modeli olan örgütlenmelere biz sosyal girişimler diyoruz. 2012 senesinde kurdum Change.org'u Türkiye'de. Sadece 2019 senesinde 171 kampanya başarıya ulaşmış. Bu başarılı kampanyalara atılan toplam imza sayısı da 3 milyonun üzerinde.
Boşuna imza atıyoruz yani.
Yok, atmıyorsunuz. <laughs> Yani 5 tane imza atıyorsam bir tanesinde bir sonuç geliyor. Büyüme ekonomisinin ve tüketim ekonomisinin gezegenimize ve doğaya ne yaptığını da çok iyi görüyorum. Bu tişört şayet beyazlatılırsa bundan kaynaklanan zehirli kimyasallar var.
Hı hı. Hı hı. Tamam.
Şayet bu tişört normal bir pamuk tarlasında üretilirse suni gübreler ve tarımsal zehirler atılarak üretilir.
Tamam.
Ondan sonra bu pamuğun, üretilen pamuğun pamuk haline getirilmesi için bir makine çalışır. O çalışan makine şayet fosil yakıtla çalışıyorsa atmosferi kirletir, küresel iklim değişikliğine neden olur.
Aynen. Karbonizm diyorlardı ona.
Aynen öyle, karbon ayak izi diyebiliriz bunun. Ve dolayısıyla bu tişörtün içerisinde pek çok zarar olabilir. Taşınıyorsa bu tişört, Bangladeş'te üretiliyorsa ve Bangladeş'te üretilirken, kumaş haline getirilirken bina çöker de altında 1000 kadın hayatını yitiriyorsa bunun işte sosyal bir dışsallaştırması var anlamına gelir. Çünkü o tişörtü ben giydiğimde, o parayı verdiğimde esasında o 1000 tane kadının çökük altında ölmesine katkı veriyorum anlamına gelir.
Anladım.
Ama ben bu tişörtü giydiğim için çok şanslıyım. Çünkü Good for Trust'tan aldım.
Niye?
Biliyorum ki Türkiye'de Ege pamuğundan üretilmiş. Hiçbir kimyasal zehir ve suni gübre atılmamış. Daha sonra bu yerinde Ege'de pamuk haline getirilmiş, çalışan işçilerin her biri de asgari ücretin üzerinde gayet güzel sosyal haklarını alarak bunu üretmişler. Sonra biliyorum ki kadın dostu bir işletmede bu bir araya getirilmiş ve üzerindeki baskı da hiçbir toksik kimyasal içermeyen şekilde basılmış. Dolayısıyla ben goodfortrust.org'a girip de bir şey satın aldığımda bunun doğaya ve insana en az zarar verecek şekilde üretilmiş olduğunu biliyorum. Herkes bunu kullanabilir. Esasında goodfortrust.org'daki fiyatlar Dışarıdaki fiyatlardan daha makul.
Hı hı.
Daha makul olmasının sebebi de good4trust.org bir kar amacı gütmediği için, üreticiden çok yüksek maliyeti almadığı için de üretici Good for Trust'ta çok daha makul fiyatlarda ürünlerini buluşturabiliyor. Dolayısıyla sağlıklı ve iyi beslenmek isteyen, sağlıklı ve doğru bir yaşam sürmek isteyen herkes Good for Trust'ta onurlu bir yaşam sürebilir. Geleceği oluşturmanın en iyi yolu doğru yere yatırım yapmak. Onun için 5 yılda bir, 4 yılda bir sandıktan sandığa oy vereceğine her gün cüzdanınla oy ver, geleceği öyle yarat diyoruz. Bir hafta boyunca sen 55 yaşındayken İstanbul'da dış ortam sıcaklığı yazın 55 derece olabilir.
Evet.
Bir insanın 55 derecede dışarıda kalabileceği süre yaklaşık 1,5 saat içinde ölür.
Yok. Evet.
Çok basit bir şekilde katılmak istiyorum düğmesine basıyorsun.
Tamam. İstiyorum.
Çarşıya girdiğinde de işte burada ürünler var. Her türden ürünü burada bulabiliyorsun. İşte zeytinyağlı saf sabun buradan alabilirsin.
Aynen bunu arıyorum.
Hı hı.
Ama bu da 10 lira için kargoya mı verecek?
İşte o mesele, o sıkıntı oluyor, evet.
Sıkıntı. Değil mi?
Yani dolayısıyla biz genellikle burada toptan alıyoruz o yüzden.
10 lira için kargoya vermesi yazık. Toptan almak lazım.
Evet.
Bu yazık olur, evet.
Erciyes kekik bitkisi özleriyle hazırlanmış. Kayseri Erciyes Dağı'ndan toplanan kekikler.
Hmm.
Böyle bir şey.
İlginç. Evet arkadaşlar, türetici oldum ben. Artık sıra sizde falan.
<laughs>
Güzeldi. Basit güzel bir sitemiz var. Sizin son sözünüz varsa son sözleri alalım. Böyle bir halka sesleniş olsun.
<laughs> Geleceğimiz olsun istiyorsak mutlaka türetici olmamız gerekiyor gerçekten. Ama onun ötesinde bu kısacık hayatlarımızda nasıl bir yaşantı sürmek istiyoruz? Kendimizi nasıl hissetmek istiyoruz? Topluma, doğaya iyi bir şeyler vererek yaşamak istiyorsak gelin Good for Trust'ta bize katılın. İyiliğegüven.org deyin ve hep birlikte daha güzel bir geleceğe doğru yelken açalım.
Teşekkürler. Bay bay. Görüşürüz.